Arkadaşlar merhaba. Artık Makine Emniyeti Yönetmeliğini konuşmaya başlayabiliriz. Makine Emniyeti Yönetmeliği ülkemiz mevzuatında 3 Mart 2009 yılında yayınlanmış olup resmi gazetenin ilgili sayısında yayınlandıktan sonra yürürlüğe girmiştir. Makine Emniyeti Yönetmeliğine baktığımız zaman bu yönetmelik 2006-42 EC sayılı makine direktifinden uyarlanarak gündeme gelmiştir. Makine direktif şartlarına uyulması tüm Avrupa Birliği dahilinde ve Türkiye'de zorunlu olarak takip edilmesi gereken bir yasal mevzuattır. Makine Emniyeti Yönetmeliği, makinenin hayat çevirme aşamalarının tamamında insan sağlığı ve güvenliğine, mallara zarar vermemeleri için tasarım ve üretim aşamalarında üreticinin uyması gereken asgari kuralları düzenleyen bir yönetmeliktir. Fonksiyonel makine emniyeti döngüsüne baktığınızda emniyet sistemin bakım ve iyileştirilmesi, tehlike ve risklerin değerlendirilmesi, gerekli onayların alınması, emniyet ve tasarım aşamalarında gündeme getirilmesi ve tasarım aşaması bittikten sonra da emniyetli bir makinenin montajının tamamlandıktan sonra ve ilerleyen döngüde sürekli iyileştirme mantığı içerisinde görülebilen bütün aksakların giderilmesi gerekmektedir. Makine Emniyeti Yönetmeliği'nin amaç maddesini incelediğimizde bu yönetmenin amacı gerektiği gibi kurulduğunda, bakımı yapıldığında ve kendinden beklenen amaçlar doğrultusunda kullanıldığında sadece insan sağlığına ve güvenliğine ve söz konusu ise evcil hayvanlara ve mallara zarar vermeyecek makinenin emniyet parçalarının piyasaya arz edilmelerini ve hizmete sokulmalarını teminen diye devam eder. Hatırlarsanız bir önceki konumuzda 4703 sayılı kanunda ürünlere ait teknik düzenlemelerden konuşmuştuk. Ve ürünlere ait teknik düzenlemede güvenli ürün kapsamında da bu amaç maddesinde belirtilen benzer cümleler orada da geçmişti. İnsan sağlığına zarar vermeyecek, bitki ve hayvanlara zarar vermeyecek, çevreye zararlı olmayacak ürünleri üretmek ve bu askeri güvenlik koşullarını sağlayan ürünlerin piyasaya arzı durumunda teknik düzenlemelere ait yasal mevzuatın öngördüğü koşulları sağlayan her türlü ürünü güvenli ürün kapsamında değerlendirebiliyorduk. Burada tasarım aşamasında takip etmeniz gereken veya imalat aşamasında takip etmeniz gereken belirli teknik dosya gereklilikleri olacaktır. Bu teknik dosya içerikleri ilerleyen bölümlerde incelenecek ve size detaylı olarak açıklanacaktır. Ek 1'de belirtildiği gibi tasarım ve imalat aşamasında uyulması gereken temel emniyet şartları ile takip edilmesi gereken uygunluk değerlendirme prosedürlerini ve uygunluk değerlendirmesi yapacak onaylanmış kuruluşların görevlendirmesine dikkate alınacak askeri kriterleri belirlemek bu yönetmenin amaçlarındandır. Yani siz kendi ürününüzle ilgili teknik dosya hazırlayabilirsiniz ya da bu konuda herhangi bir şekilde kanun ve yönetmelikler çerçevesinde devlette onay almış, onaylı bir kuruluştan, akredite bir kuruluştan da destek alarak üretmiş olduğunuz makine veya ekipmanı veya herhangi bir şekilde bu ekipmanları monte edecek emniyet parçalarının makine emniyeti yönetmeliği çerçevesinde güvenli ürün kapsamında değerlendirilmeyeceğini bu uyumlandırılmış standarda göre değerlendirmeniz gerekmektedir. Bu bölümde arkadaşlar size makine emniyeti yönetmeliğinin amacının ne olduğunu, bu amaç çerçevesinde ürünlerinizin güvenlik koşullarının nasıl değerlendirileceğini, onaylanmış kuruluşların hangi yönetmelik çerçevesinde akreditasyon işlemlerini gerçekleştirdiğini açıklamaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkürler.